Bugün pazardan aldığım bu ıspanakları nasıl ayıkladığımı, nasıl ıspanak yemeği yaptığımı hepsini en ince ayrıntılarıyla sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle ıspanakların kök kısımlarını kestim ve yabancı maddelerden ayıkladığım ıspanakları lavabonun içerisine suyla doldurduğum ıspanakları içerisine bir güzel bastırdım. Şöyle alt üst ettim. Temizlenen ıspanakları kenara aldım. İlk kumunu akıtmış oldum böylece. Sonra bir su daha yapıyorum yine lavabonun içerisinde. Bu sefer de tek tek alıp ikinci kez de bir sudan daha geçirip kıyıyorum. Sap kısımlarını ince kıyıyorum ama arka kısımlarını 2'ye 3'e bölüyorum. Bu şekilde yaptığım ıspanaklarımı hepsini ayıklayarak doğruyorum böyle. Tabii bu işlemi yaparken sağ olsun eşim de bana yardım ediyor. Çünkü ıspanak ayıklamak gerçekten zahmetli ve zor bir iş. Leğene kıyarak aldığım ıspanakların üzerini tekrardan suyla dolduruyorum. Hafif hafif ovarak tekrardan alt üst ederek bir sefer daha yıkıyorum. Ispanağın temizliği gerçekten zor olan bir iş arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka iyice yıkanması gereken bir işlem. O yüzden de bol sudan geçiriyoruz. Bayağı bir su harcaması oluyor tabii. 1 kilo ıspanağı kaç litre suyla yıkıyoruz. İkinci kez leğenime su koyuyorum. Üzerine de sirke koyuyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar sirke koydum. Onu da bir yarım saat kadar beklettim suyun içerisinde ıspanaklarımı. Sonra tekrardan süzdüm ve aldım. Şimdi yıkayıp güzelce temizlediğim suyunu sızdırdığım ıspanağı yemek yapabilirsiniz. Kavurma yapabilirsiniz. Ispanak kavurması, yani istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben ıspanağı bu şekilde temizliyorum. Biraz zahmetli oluyor ama haftada bir sefer, iki sefer böyle ıspanak alıp temizliyorum. Ara ara kahvaltılarda, yemeklerde kullanıyorum. Bugünkü yemeğimde ıspanak yemeği yapacağım. Kıymalı ıspanak. Salçam var, pirincim var. 2 yemek kaşığı kadar pirinç kullanıyorum. 1 yemek kaşığı dolusu da salça var. Kıymamı buzluktan çıkardığım için birazcık sert tabii ki.
Bir baş soğanı doğradım. Küçük küçük. Sonra biraz soteledikten sonra içerisine kıymayı attım. Kıymayı da biraz soteledikten sonra salçayı ekliyorum. Salçanın üzerine pirincimi ekliyorum. Yıkadığım pirinç bu. Pirinci yıkayın mutlaka. 2 kaşık pirincimi de ekliyorum. Şöyle birazcık soteledikten sonra ocağımın altını kısıyorum ve ıspanakları tenceremin içerisine koyuyorum. Bastırarak koyun şöyle. Salçanın birazcık kenara kayması için de ıspanağı şöyle hafifçe kaşığınızla ittirin içeri doğru. Salçalar ortada toplanır böylelikle. Yanmamış da olur hem. Altı kısık, kapağını kapatıyorum ve ıspanak kendi kendine sulana sulana pişiyor. Ispanaklarımı şöyle kaşıkla biraz karıştırdım. İyice sulanmasını bekledim. Ispanaklar sulandıktan sonra baharatlarını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bunları tabii ki kendi zevkinize, ağız tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Acı seviyorsanız acılı, tuzlu seviyorsanız tuzunu arttırabilirsiniz bu aşamada. Ispanaklar baharatlarıyla birlikte biraz daha pişecek. Üzerine de 1 su bardağı sıcak su ekleyin arkadaşlar. Pişmeye bırakın.
İçerisindeki pirinçler piştiği zaman zaten ıspanak çok çabuk pişen bir bitki olduğu için içerisindeki pirinçler piştiğinde altını kapatabilirsiniz. Ispanağım güzelce pişmiş. Çok böyle çorba gibi sevmiyoruz tabii ki, yapmıyoruz o şekilde. Çok az suyla pişirdiğimiz için şahane de bir görüntüsü oldu. Ispanağı servis tabağına alıyorum. Üzerine de kendi yaptığım, evde yaptığım yoğurttan 2 kaşık yoğurt ekliyorum. Ve ben bu şekilde tüketiyorum. Siz isterseniz güzelce yıkayıp hazırladığımız ıspanağı çok farklı şekillerde de değerlendirebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bakın ne kadar şahane oldu. Afiyet olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.